Fıtı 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 fıtı.
Abi merhaba, kolay gelsin.
Hoş geldin Muhammed.
Bu sefer seni ziyarete geldim abi.
Hoş geldin. Ben de yeni eldivenlerimiz geldi Muhammed.
Hadi ya.
Onları yerleştiriyordum.
Göster abi eldivenleri bize.
Diadora, Hummel, Reusch, Avessa, full çeşit, full beden, bütün çeşitler mevcut.
Renk renk.
Ekstra tutucu spreyimiz. Hepsi geldi. Şimdi bir deneme yapalım. Tutucu spreyimiz yeni geldi. Biz tavsiye etmeden önce mutlaka deniyoruz.
Tamam abi, bir deneyelim.
Şöyle hemen diğer tarafını da şey yapayım. Yayıyorum. Tutuş bu. Kalecilerin <clears throat> artık elinden top kaymayacak.
<laughs> Eyvallah abi, teşekkür ederiz. <laughs>
Görüşürüz.